Benim. Teşekkür ederim Mardin Yaren kardeşim. Beğeni için, kalpler için sağ ol, var ol. Metin Kavak kardeşim hoş geldin. Allah'ına kurban senin. Teşekkür ederim. Gerçek bir sanatçı, meşhur olup kendini kaybetmeyen tek adam. Teşekkür ederim. Allah'ına kurban. Sizlere bir nasihat vereyim kardeşlerim, canlarım benim. Aklınızda bulunsun, bir nasihat vereyim. Bu dünyada hiç kimseyi küçük görmeyin, hor görmeyin, gülmeyin. Bir gün o güldüğünüz insana muhtaç olursunuz, utanırsınız. Yaradan Yüce Rabbim alır da verir de. Zenginlik, servet, her şey Yaradan Yüce Rabbime aittir. Asalet doğuştan gelir. Asalet doğuştan gelir. Asalet parayla satın alınmaz. Asalet görgü doğuştan gelir kardeşlerim, canlarım benim. Parayla satın alınmaz.